Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. beşinci sınıf Sosyal Depom genel deneme serilerinden genel deneme beşin sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Soru bir. Yukarıda Friglerin hangi ekonomik faaliyet ile uğraştıklarına dair kanıt yoktur diye sormuş. Fibula adını verdikleri çengelli iğne yapmışlardır. Bakın, çengelli iğne yapmışlar. İğne nedir? Demirdir. Demiri demek ki şekillendirip başka bir şey dönüştürmüşler. O zaman bu ne olur? Madencilik olur. Madenciliği eledik. Tapetes adını verdikleri halı ve kilim yapmışlardır. Halı ve kilim. Neyden? Yünden. Yün neyden? Hayvandan. Demek ki bunlar hayvancılıkla da uğraşmışlardır. Hayvancılığı da eledik. Öküz öldürenin ve sabanı kıranın cezası ölüm olmuştur. Saban tarlayı süren alettir. Öküz de bunu sürerler. Demek ki bunlar tarımla da uğraşmış. O zaman tarımı da eledik. Bize ne diyor? Hangisi yoktur? Bakın, ticarete dair bir bilgi yok. Bu yüzden cevabımız ticaret olacaktır. Soru iki. Yukarıda Ela bizlere düşüncelerini anlatmıştır. Buna göre Ela hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapabiliriz? Bugün okulda derslerimiz çok eğlenceli geçti. Çünkü Mehmet Ali öğretmenimizin dersi vardı. Onunla dersimiz olduğu günleri daha çok seviyorum. Öğretmenimizin konuyla alakalı etkinlikleri sınıf arkadaşlarım ile yaparken çok eğlendik. Öğretmenimizin eğitim hakkımız için yapmış olduğu bu fedakarlık onu daha çok sevmeme neden oluyor. Ben de büyüdüğüm zaman onun gibi işimi çok severek yapacağım. Aksi takdirde işini sevmeyen birisi işini bu kadar iyi nasıl yapabilir? En büyük hayalim ise büyüdüğümde voleybol antrenörü olmak. Bu yüzden de kursa gidiyorum. Okul çıkışı büyük bir zevk ile Haktan hocamın voleybol kursuna gidiyorum. Ondan çok şey öğrenmek ile kalmıyor, çok da eğleniyorum. Bakalım hemen. Haklarının farkında değildir. Baktığımız zaman burada diyor ki eğitim hakkımız için diyor. Demek ki haklarının farkında. Eğitim hakkını biliyor. Demek ki bu hakkını biliyor. O zaman haklarının farkında değildir diyemeyiz. Bu yanlış. Başarılı bir öğrencidir. Burada Ela'nın başarılı olup olmadığına da bize bilgi vermiş mi? Hayır. Sadece haklarını söylemiş, gitti kursları söylemiş, işte burada eğlendiğini söylemiş ama başarılı olup olmadığını söylememiş. O yüzden biz buna ulaşamayız. Okula karşı sorumluluklarını yerine getirmemiştir. Burada yine Ela okula karşı sorumluluklarını yerine getirmedi. İşte parmak kaldırmadan konuştu, okula geç kaldı. Böyle bir bilgi var mı? Yok. O zaman buna da ulaşamayız. Bunu da eledik. Birden fazla grupta yer almaktadır. Evet, bakın sınıf grubunda yer almış. Voleybol kursu grubunda yer almış. Demek ki birden fazla farklı gruplarda yer almıştır. O zaman biz buna ulaşabiliriz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru üç. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarımız arasında yer alır? otuz Ağustos Zafer Bayramı milli bayramlardandır. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı da yine aynı şekilde milli bayramlarımızdandır. Yani coşkumuzu dile getirdiğimiz bayramlardandır. Nevruz Bayramı ise mevsimlik bayramdır. Yani baharın gelişini kutlarız. yirmi bir Mart'ta. Aynı zamanda Nevruz Bayramı Türklerin Ergenekon'dan da çıkışıdır. Yani o amaçla da kutlanılır.
Fakat Kurban Bayramı İslam dinine göre kutlanan bir bayramdır. O yüzden de dini bayramlar arasında yer alır. Soru dört. Yukarıda yer alan parçaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye soruyor. Kurtuluş Savaşı döneminde ordumuz yokluk içinde savaşıyordu. Silah bulsalar düşmana atacak kurşunu bulamıyorlardı. Ayağa giyecek yırtık çarığı bulsalar yiyecek bir lokma ekmek bulamıyorlardı. Durum bu kadar kötü olunca Mustafa Kemal Paşa Tekalif-i Milli emirlerini çıkarttı. Bu kanuna göre herkes elindeki giysi ve yiyeceklerin bir kısmını orduya teslim edecekti. Peki Türk halkı ne yaptı dersiniz? Kendi durumu kötü olmasına rağmen elinde avucunda ne varsa orduya verdi. Onu kendisine saklamadı. Ben yemesem de olur deyip orduya verdi. Ayağındaki çarığını çıkarttı, ben yalın ayakta dolaşırım deyip orduya teslim etti. Teslim etmekle de kalmayıp cepheye kadar kendisi götürdü. İşte biz Kurtuluş Savaşı'nı bu ruhla kazandık. Bizler birlikte hareket edersek, birbirimize destek olursak neleri başardığımızı herkese gösterdik. Askeri ile halkı bir olup cepheyi yurdun her köşesine taşımış ve tüm cihana kafa tutmuş ecdadın torunlarıyız. Buna göre bakalım hemen. Savaşlar yalnızca askerlerin mücadelesiyle kazanılır. Hayır. Burada ne diyor? Bakın askeriyle, halkıyla bir olmak diyor. O zaman sadece askerler değil. Eledik. Türk halkı dayanışmayı sağlamıştır. Evet, Türk halkı dayanışmayı sağlamıştır. Bakın ne yapmışlar? Elinde avucunda ne varsa bunu toplayıp orduya götürmüşler. Bakın dayanışma olmuş. Yani doğrudur. Birlikteliğin artmasıyla başarı gelmiştir. Ne yapmış? Ordusuyla, halkıyla birlik olmuşlar. İşte halk orduya yardım etmiş. Ordu daha iyi savaşmış. Bu şekilde birliktelik ne yapmış? Başarıyı getirmiş. Yani bu da doğrudur. Türk halkı fedakar davranmıştır. Fedakarlıktır bu. Çünkü sen bakın kendin çarığı giymiyorsun, orduya veriyorsun. Kendin yemiyorsun, orduya götürüp veriyorsun. E bu fedakarlıktır. O zaman demek ki Türk halkı fedakar davranmıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Fakat bize ne diyor? Çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Burada ne diyor peki? Savaşlar yalnızca askerlerin mücadelesiyle kazanılır. Hayır. Burada böyle bir şey yok. Burada ne diyor? Halk da elinden geldiğince fedakarlık yapmış. Bu şekilde biz bu savaşı kazanmışız dediği için bu yanlıştır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru beş. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi doğru çıkarım değildir diye soruyor. Yakup Ali yolda dalgın dalgın yürürken bir kişi ona Buca Ortaokulu'nun yerini sormuş. Yakup Ali de Hasan Ağa Parkı'nın karşısında diye tarif etmiş. Karşısındakinin anlamadığını fark edince kuzeybatı yönünde ilerle diyerek yönlendirmiştir. Bakalım hemen. Adres tarifinde göreceli konumdan faydalanmıştır. Bakın Hasan Ağa Parkı, kuzeybatı yönü demesi bu göreceli konumdur. Yani doğru. Önemli yer adres tarifinde kullanılmıştır. Bakın Hasan Ağa nedir? Önemli bir yerdir. Bunu ne yapmış? Adres tarifinde kullanmış. Hasan Ağa'nın karşısı demiş. O zaman bu da doğrudur. Ara yönlerden yararlanmıştır. Kuzey batı. Kuzey batı nedir? Ara yöndür. O zaman ara yönden yararlanmıştır. Ana yönlerden yararlanılmıştır. Hayır. Ana yön nedir? Doğu batı.
Kuzey, güney. Burada bunlarla alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman demek ki ana yönlerden yararlanmamıştır. Bize hangisi yanlıştır diyor. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru altı. Yukarıda Karadeniz bölgesine yerleşmeyi etkileyen hangi doğal unsur hakkında bilgi verilmiştir diye soruyor. Karadeniz bölgesi denince aklımıza yeşillikler ve ormanlar gelmektedir. Ormanlar o kadar geniş alanı kaplamaktadır ki bu durum yerleşmeyi de etkilemektedir. Ormanlık alanlar yerleşmeye uygun olmadığı için insanlar evlerini yapmak için ormanlık alanların olmadığı yerleri seçmiştir. Bakın ormandan bahsediyor. Orman nedir? Bitki örtüsüdür. O zaman burada yerleşmeyi ne etkilemiş oldu? Bitki örtüsü etkilemiş oldu. Çünkü unutmayın, orman bir bitki örtüsüdür. Burada da orman yerleşmeyi etkilemiş. O zaman burada yerleşmeyi etkileyen şey bitki örtüsüdür. Soru yedi. Öykü yukarıda hangi doğal afetten bahsetmiştir? Merhaba, ben Öykü. Sizlere geçen gün tanık olduğum bir afetten bahsetmek istiyorum. Evimizin yaklaşık on dakika ilerisinde bulunan tarlamızda toprak çökmesi oldu. Kocaman bir oyuk gibi gözüküyor. İlk gördüğümde çok şaşırmıştım. Okula gittiğimde öğretmenimin nasıl böyle oldu diye sordum. Öğretmenim de bana yeraltı sular çok kullanıldığı zaman sular kurur. Bu yüzden de yerin altında boşluklar oluşur ve bir süre sonra üstteki toprak çökebilir demişti. Bakın toprak çökmesinden bahsediyoruz. Özellikle yeraltı sular çok kullanıldığı zaman orada boşluklar oluşur ve toprak bir anda çöker. Biz buna ne diyoruz? Obruk diyoruz. Yani öykü obruktan bahsetmiş. Hortum neydi? Rüzgar. Bakın yukarıya doğru büyürdü. Erozyon toprağın verimsizleşmesiydi. Heyelan toprağın kaymasıydı. Ama burada ne diyor? Toprak çöktü diyor. Çökme dersi aklımıza obruk gelecek. O yüzden burada öykü obruğun tanımını vermiştir, bilgisini vermiştir. Soru sekiz. Yukarıda verilen bayrak hangi sınır komşumuza aittir? Baktığım zaman ortada kelime-i tevhidin sembolü var. Yeşil, beyaz ve kırmızı şeritlerden oluşuyor. Bu İran'ın bayrağıdır. İran'ın bayrağının ortasında kelime-i tevhidin sembolü olan bu gördüğünüz sembol vardır. Yeşil, beyaz ve kırmızı renklerden oluşur. Yani cevabımız D şıkkı İran olacaktır. Soru dokuz. Bu parçadan hareketle ilk insanlar hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İlk insanlar doğada hazır bulunan yiyecekleri toplayarak, çevrelerindeki hayvanları avlayarak hayatta kalmaya çalışmışlardır. Yerleşik hayat olmadığından barınmayı uygun mağaralarda sağlamışlardır. Mağaralarda ise sabit kalmamışlardır. Sürekli farklı mağaralara göç etmek zorunda kalmışlardır. Hemen bakalım. Doğal kaynaklardan yararlanmışlardır. Evet bakın doğada bulunan yiyecekleri hayvanları avlamışlar. Demek ki doğal kaynaklardan yararlanmışlar. Mağaralarda barınmışlar sonuçta. Bunlar hepsi doğal kaynaktır. Avcı ve toplayıcıdırlar. Bakın hayvanları avlamaları avcılık.
Yiyecekleri toplaması ise toplayıcılık olur. Demek ki bunlar avcı ve toplayıcıdır. Yani doğrudur. Üretim yapmışlardır. Hayır, burada üretim yok. Burada ne yapmış? Doğada hazır bulduğu yiyeceği yemiş. Hayvanı yakalayıp yemiş. Burada gidip de kendisi bir şeyleri üretmemiş. İşte tarım yapmamış. Bir şeyleri ekmemiş. O yüzden biz bunların üretici olduğunu söyleyemeyiz. Yani burada üretim yoktur. Yani bu yanlıştır. Sürekli göç etmişlerdir. Evet, bakın ne diyor? Sürekli farklı mağaralara göç ettiler diyor. Demek ki bu da doğru. Bunlar sürekli göç ederek yaşamışlardır. Ama bunlar üretim yapmamışlardır. Bunlar hep tüketmişler. O yüzden de cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru on. Yukarıdaki görsel hangi hakkımıza yönelik tasarlanmış olabilir diye soruyor. Fişini al, mağdur olma bir alışveriş sepeti var. Yani tüketici olarak sen fişini alırsan hakkını arayabilirsin. Biz buna ne diyoruz? Tüketici hakkı diyoruz. Bizler mağdur olmayalım diye bir ürünü aldığımızda hakkımızı arayabiliriz. Fakat hakkımızı arayabilmemiz için de elimizde fiş olması gerekiyor. Neden? Fiş bizim alışveriş yaptığımızı gösteren belgedir. Burada da onu söylüyor. Tüketici hakkın var. Fakat tüketici hakkını kullanman için neyin olması gerekiyor? Fişin veya faturan olması gerekiyor. Burada bahsedilen şey tüketici hakkıdır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet sosyal depomcular, genel deneme beşin soru çözümlerini birlikte yaptık. Anlamadığınız veya kafanıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.